Kamuran Bey, efendim sizin burada olduğunuzu duyan Mermerci İbrahim telefonda. Sanırım borcunu istiyor.
Ne alakası var ya? Eğlenmeye gelmişiz biz. Eğleniyoruz biz. Eğlenirken para mı istenirmiş? Haddini bildir şuna kanka.
Aa, gerçekten haddini bildirir misin?
İzle bak nasıl bildiriyorum. Ver lan şunu. Ne var lan? Eğleniyoruz burada, ne bozuyorsun? Ne? Yok lan sana borcunu ödemiyorum. Hadi. Lan kapat!
Küfret.
Gelmiyor oraya.
Küfret kanka.
Hırt! Lale! Sakın bir daha arama lan burayı. Kapat! Şok oldu salak. <laughs>
Ay Kamuran, Mermerci İbrahim'le böyle konuştuğuna inanamıyorum.
<laughs> Ya neyine inanamıyorsun ya? Alt üstü mermer ustası değil mi adam? <laughs> Mermer ustası aramış diyor, nasıl öyle konuşuyor?